Merhaba arkadaşlar, video hoş geldiniz. Evet, yine taktik gösterme videosu. Wow, hiç yapmamıştım bundan kankam. İlk defa mı yapıyorsun bu seri? Aynen. Tam şu an bu videoyu ilk defa yapıyorum. Teşekkür ederim. Büyük ihtimalle şu an okuldan eve geldi. Eminim bunu hatta. Ve yemek yiyorsun. Bir anda Urcan videosu, karşıda taktik yiyeceksin. Sonra kalkacaksın. Bilgisayar falan oturacaksın. Bir şey yapacaksın. Ve bu videoyu tamamen unutacaksın. İzlediğini bile unutacaksın. Bu video aklında kalmayacak hiçbir şey. O yüzden istiyorsan izleme. Ben yine ama göstereceğim. Belki arada bir şeyler kalır. Zannetmiyorum. Olsun. Sen yine beğen. Neyse uzat çok tamam video. Evet. İlk göstereceğim şey Sova'yla çok basit bir line-up ve çok hoşuma gitti. Yeni öğrendim. Sova oynayanlar belki biliyordur. Şu yük barının solunu tam getirdiğim yere böyle kar falan var burada. Hani Sova karlı yerden. Oha, bu kadar da bağlamazsın kanka. Bu şekilde tutup tek sekmeli max charge'da attığınızda
Görüş sağlıyor.
aynen. Sova oynayanlar ee, bilmiyorum, hayatı çok mu seviyorlar artık? Hiç mi sevmiyorlar? Bunu öğrenecek kadar uğraşıp bilmiyorum ama güzel ok. Ee, yani burada biri varsa zaten genelde biliyor oluyor B'dekiler ama bilmiyorum. Belki bakmıyordur belli bir sebepten. Sen dersin hani beyler bende çok fena bok var. Delikleri hazırlayın. Geliyor. Killjoy'la bu aralar çok fazla C gösteriyorum. Hazır Chamber'a nerf gelmişken, Killjoy oyuncuları artmışken belki biraz insanların hoşuna gider. Şuraya geçiyorsun. Bak şu var ya. Sonra bu hizada şöyle getirip sağ klikle atıyorsun. Bu böyle buraya düşüyor. Biraz daha uğraşırsak daha da güzel düştüğü oluyor ama neye bu güzel olanı değil. Ben bunları video yapmadan önce deniyorum ve hiçbir zaman sıkıntı çıkmıyor ama videoyu çekmeye başladığım an olmuyorlar. Ha oldu. İşte bu. Bu hiç gözükmüyor neredeyse. Bunu kırmazlar. Nasıl olduğunu hala tam çözemedim. Yani şu hizada attığında evet işte kimi zaman buraya düşüyor, kimi zaman buraya düşüyor. Şans olabilir belki, emin değilim. Neyse işte Spike buraya kırıyorsun.
Alarm botu kuruluyor.
Alarm botunu Spike olarak düşün. Bip, ben sesini yapıyorum bir yandan. Bip bip. Bip çözüyorum beyler. Bip.
Sarmal bomba çıktı.
Oha, bu nereden? Urcan videosu mu? Şurada round başladığı gibi bilen çok vardır bunu artık ama buraya çıkıp buradaki headshot'ı ve buraları vurabiliyorsunuz. Ama bunun bir ekstrası var. Çok saçma bence, yapmaya değmeyebilir ama buraya duvar açıp sonra şuradan falan böyle jet Q'suyla çıkarsan burayı da vurabiliyorsun.
Duvar kuruldu.
<laughs> Ya bilmiyorum. Gerek yok bence, yapma. Ya ama çok da kötü değil çünkü oradan gözükmüyor buraya bunu açtığın. Denenebilir. Hoş mu? Yalan atma, kendi videom diye hoş diyorum. Çok fantezi arıyorsan yapabilirsin. Chamber'la birkaç tane farklı trip göstereceğim. Normalde atılanın dışında. Şuraya şu atılan var.
Bir hediye.
Bunun yerine şöyle atarsanız.
Burası
Buradan kırıla ya kırılabilir tabii ki böyle ateş ederse ama çok geç aktif oluyor. Ne yaptınız bu çara ya? Güzel. Ya bu civarda herhangi bir yere atabilirsiniz. Bir de şurada var göstermek istediğim. Buraya atmak da çok iyi. Şuraya bir yere atmaktansa. Çünkü buradan geçerken de oğlum harbiden çok geç aktif oluyor lan. Kafayı yiyeceğim anasını satayım. E işte burayı görüyor. Çok kim oynayacaksa bunu bir daha zaten kime anlatıyorum bilmiyorum şu an.
Burası gayet uygun.
Ve bir tane de böyle var. Bu da gözükmüyor. Yani biraz daha gözüküyor tabii ama. Sage'le de şöyle bir duvar var.
Tık tık falan. Anladın? Minimal bir duvar. Hemen tık tık hallediliyor. Buradan one way. Rakibin gördüğü şu. Yani yine bir tık bir tık görüyor <laughs> ama o kadar da sıkıntı değil. Şurada falan dursan buradan benimkini görür. Bunu anlatmadan göstereceğim. Ee, sonra tek kelimeyle özetleyeceğim bunu. E, iki pardon. Çok iyi değilsin bu konularda galiba. İki kelime, evet. Riot oyunları. Gelelim işe yarar mı ya? Hayır, yaramaz büyük ihtimal <laughs> yani ama yarasa komik olurdu falan. Hani buraya tutuyorsun diyorsun. Oh, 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 yaradana gidiyorum. <laughs> Kötü bir insansın. Round başladığı gibi Cypher'la, yani çok riskli bir hareket. Şöyle falan belki daha risk azalabilir, bilmiyorum. Şuraya gelip şuraya şuraya heh. Bunu atarsanız buradan her yer gözüküyor. Mid bile gözüküyor. Kafasını falan görürsün buradan geçenlerin. Buraya ineninde şuradan belki kafa görebilirsin. Böyle fır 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 fır. Burada da pusan varsa onu görüyorsun. Fena bir kamera değil ama dediğim gibi çok riskli. Size kalmış yani. Bunu bir TikTok'ta gördüm. Adam şuradan Sova drone'unu öldürüyordu. Buradan atılabildiğini düşünmemiştim ben. Şuraya geliyor C'niz. Önce bunu atıyor. Sonra bir de E'sini atıyor. Sova drone'undan çıktığında kaçamıyor adam, ölüyor. Sonra hadi bu diyeceksin ki çok da güzel bir şey değil, tamam atılır da çok kişi tahmin ediyordur bunu. Ama sonra bir de buraya atıyor. Adam bir dahakine Sova, şu an fıkra gibi anlatıyorum bunu. Sova akıllanmış, demiş ki ben uzaktan atarım o zaman. O da bu sefer buraya atıyor. Yani şimdi buradan çıkarabileceğimiz şey ne? C'den sonra E atarak drone atan birini öldürebiliyorsunuz ve buradan da bu C'ye gidiyor. Bence güzel gayet, çok da boş yapmayın yani. Benim hoşuma gitti. Bak güm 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 buraya. Şu an dakika tam beş. Tam. Ve senden iki saniyeni alacak bir ricam var. Abone olmadıysan lütfen abone olur musun? Çok teşekkür ederim. Bu kadardı. Beni çok mutlu ettin şu anda abone olarak hani olmuşsun gibi düşünüyorum şu an. Kırmazsın beni. Videoyu da beğenirsen çok sağ ol. Tamam, öptüm hadi. Tamam bakalım videoya devam hadi bakalım. Discord'dan birisi atmış. Suave ismi. Teşekkür ederim. Bu arada Discord'dan yollayabilirsiniz. Çünkü artık Valorant'la ilgili verecek şeyler bitiyor. Böyle Discord'dan başkalarından alıyorum. Bu köşeye geçip şu işaretlediğim yere videoda şu an zoomluyorum editte. Oha, ne yapacağını da biliyor, ileri görüşlü bir adam. Şu zoomladığım yere nişan alıyorsun tam. Hani bu, bu şekilde bir yere geliyor. Yani videoda tam anlamadım. Buraya gösteriyordu. Ve iki yük, bir sekme.
Görüş sağlıyorum.
Buradan geliyor. Buraya değil işte, bir sola gidiyor.
Görüş sağlıyorum.
Bu. Bunu, bundan farklı bir şey yapmıyor adam, eminim. Ve ben de az önce yaptım, oldu. Şu an olmuyor. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Aa, oldu. Oldu, başardım. Buraya geliyor ve burayı görüyor. Tamam işte, müthiş bir ok. Teşekkür ederim Suave. Keşke daha kolay bir şey olsaydı. Neden böyle şeyler buluyorsunuz Suave'ler? Lütfen yorumlarda belirtin fikrinizi. Viper'la niye böyle ciddi konuştum lan bir anda? Viper'la A'da mesela duvarına attın. Hani karakter bir tık useless kalıyor duvara attıktan sonra ne yapacaksın? Lurk'e gideceksin. Lurk'e gitmek yerine bu duvarı açtın buraya. Sonra geldin. Şuradan şöyle Bam! Bok gibi oldu. Şuradan şöyle geldin. Tak! Şunu salladın.
Zehir perdesi in. Zehir küreden salınıyor.
Bunu açtın. Geliyorsun geliyorsun geliyorsun. Çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı. Bunu açıyorsun. Sonra bunu buradan alıyorsun, kaçıyorsun. Çok heyecanlı. Tabii ki bu kadar arkanı dönüp hiçbir şey olmamış gibi. Aa, Viper sağ elindeki şeye benziyor lan. Yılana. Allah Allah. Soldaki de böyle. Ya şaka bir yana bunu böyle atıyorsun. Açıyorsun. Sonra bu kapıyı açıyorsun. Bunu jetle yapıyorlar genelde. Viper'la yapıldığında bu geri alınabildiği için bence hoş. Yani riskli geri almak. Geri almayıp da da bırakabilirsin. Q'yu başka ne yapacaksın zaten? Line-up'ta yapmayı ver. İnsan gibi oyna. Ama bu kapıyı açmak çok önemli. Viper ve Jett varsa kesinlikle yapılması gerekiyor. Kesin. Biraz ciddi konuşalım şu an. Kesin. Çünkü bu kapıyı açtığın anda işler değişiyor. Hem buraya bakacak, hem buraya bakacak, hem buraya bakacak. Tak buradan girdin. Tak buradan girdin bir tane bak buraya. Tak hadi bakalım oğlum. Tak. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Hatta açık söyleyeyim ben de düşünmemiştim üstüne pek. Bilmiyordum diyemem ama düşünmemiştim. Herkes burada biri saklanırken şuraya sıkıyor. Burası nereye denk geliyor? Buraya. Burada kimseyi vuramayacaksın çünkü adam burada saklanıyor. Neden bilmiyorum ama sanki teleportun duvarı burasıymış gibi geliyor bakınca. Fakat buradan da mermi geçiyor. Ve burası tam saklanılan yer. O yüzden bu duvara ve hatta şuradan bile oluyor. Böyle gözüküyor ama geçtiğine eminim. Buradaki gözüktü. Geçiyor eminim. Bana güvenebilirsin. Hatta hazır böyle Sova'da dururken, duruyken içimdeki şopar Trakyalı geri çıkar. Sova'yla duruyken mesela Sova'nın drone'u yanlış kullanılıyor. Bak abarttın kankam, sus. Ne oldu lan, kendi dönüyor, ben yapmıyorum şu an bunu. Yemin ederim mouse elimde bile değil şu an ya. Bunu attın. Buradan nasıl bakıyor normal insanlar? Mesela buradan sokacaksın drone'u. Neden bilmiyorum. Bir böyle bakıyor. Sonra dönüyor böyle bakıyor. Ama sen mesela ilk sola bakarken bir daha drone'un arkası dönük. Tak! Buraya geçti. Sonra buradan sana pandiyi koydu. Ne yaptın? Hiçbir şey yapamadın. Onun için yapman gereken aslında şu. Drone gönderiliyor. Bak. Aa, böyle kullanıyormuş sol drone'u. Masaya da yumruk attım bunu söylerken. Harbiden çok iyi bu arada. Bak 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 burada sağ sol. Her yeri görüyor. İnanılmaz bir çocuksun. Bu da Discord'dan Parzival diye bir atmış. Teşekkür ederim. Şu kutuların üstüne çıkıp şu nişan aldığım yere, bu artık tezgah mı nedir? Oraya nişan alıp normal duvar atıyorsun. Buradan top mid gözüküyor. Bu bayağı iyi bence. Ben bunu Sage oynarsam kesin kullanırım. Çünkü güçlü. Tüm hatta burada duranı bile görürsün. Bayağı iyi bu duvar. Kesin öneririm. Grim bak işine kardeşim. Hadi bakalım. Hadi. Hatta wallbang. Oha. Videoyu eğer buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Video bitti bu arada. Çıkmak istersen çıkabilirsin. Bu kadardı. Ee, beğenirsen çok sevinirim. Eğer beğendiysen videoyu, beğenmediysen de dislike atabilirsin. Görüşürüz. Seni çok seviyorum. Haha. Videoya abone ol. Sağ ol. Videoyu beğen, hepsini beğen. Bütün kanala girip hepsini bir like at bakalım nasıl oluyormuş. Allah Allah. Hadi bay bay, tamam. Bay süper.